Hepinize merhabalar. Bu videoda P D F dosyasını Word uygulamasında nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için P D F dosyasının üzerine sağ tıklıyoruz. Açılan menüde Birlikte Aç seçeneğinin üzerine geliyoruz ve başka bir uygulama seç seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede Diğer Uygulamalar butonuna tıklıyoruz. Daha sonra menüyü yukarı kaydırıyoruz ve Word uygulamasını seçip Tamam butonuna tıklıyoruz. Açılan uyarı penceresinde Tamam butonuna tıklıyoruz. Bu sayede P D F dosyasını Word uygulamasında açmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.